Ekranı çek.
Ha, dur. Dur.
Evet Burak.
Evet Burak sen başla.
Evet, yayındayız şu an.
Evet, herkese merhabalar değerli dostlar. Türkiye Görme Engelli Derneği'nin üyeleri, değerli üyeleri. Yine bir Türkiye Görme Engelli Derneği'nin bir etkinliğiyle karşı karşıyayız. Domino turnuvamızda 2023'te 20 gün önce başvurularımızı aldık. Toplamda 21 takım başvurdu. Bizim hem dernek üyelerimiz olsun, üyelerimiz olmasın bu takımlardan oluşuyor. 21 takımdan oluşuyor. Biraz sonra kura çekimine gireceğiz. Kura çekiminden önce turnuva ile ilgili ben durum değerlendirmesi yapalım.
Melike abla.
Mesela 4 grubumuz var. Her 3 grupta 5'er takım olacak. Sadece bir grupta 6 takım olacak. 21 takım olduğu için. Bu 6.
Sen mi çekiyorsun?
Hı hı.
Burak'ı çek, Burak'ı.
takımı da birazdan bir çarkımız var. Bu çarkta A, B, C, D diye yerleştirdik.
Burak'ı çek. Burak'a doğru yaklaş, Burak'ı çek.
Orada dönecek hangi grup çıktıysa o gruptan A ise 6 takım oluyor, B ise 6 takım oluyor gibi olacak.
Şu şekilde.
Ben şimdi genelde Fatih abiye bir söz veririm, genel başkanımıza. O durumla ilgili bize bir şeyler anlatsın. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Evet, Türkiye Görme Engelliler Derneği'nin değerli üyeleri, engelli camiasının sevgili dostları, sosyal medya takipçilerimiz, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Yine Türkiye Görme Engelliler'in mutluluğunu yaşıyoruz. Turnuva ile ilgili örgütlenmeden sorumlu Genel Sekreterimiz Burak Başak bilgilendirmeleri yaptı. Birinci takıma 5000 TL ödül verilecek. İkinci takıma 2500 TL, üçüncü takıma 1500 TL, dördüncü takıma 1000 TL ödül verilecek. Bu etkinlik için 10.000 TL'lik bir bütçe ödül anlamında derneğimiz kasasından, imkan kaynaklarından sağlanmıştır. O nedenle yönetim kurulumuz adına ben katılan herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Güzel bir organizasyon olacak. Bu organizasyonlarda bizi izlemeye devam edin diyorum ve YouTube'dan da bu çekilişimiz, canlı yayınlanan çekilişimiz YouTube'dan da yayınlanacak. O nedenle bizi takip eden arkadaşlarımızdan şunları istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmanızı, beğendiyseniz beğenmenizi, beğeni atmanızı ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlamanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi kura çekimine geçiyoruz efendim.
Evet. Gruplarında 2-2 sırayı alan takım bir üste çıkar arkadaşlar. Çeyrek finale çıkar. Çeyrek final, yarı final ve final diye sonuçlanır. Toplamda 21 takım var dedik. 3 grubumuz 5 takım olacak. Bir grubumuzda 6 takım olacak. Mesela örnek veriyorum. 16 Temmuz'da A grubu böyle şeyler
Niye bırakalım kadar?
Burak Bey'i çek sen
başınıza
Tek
abla.
gelebiliyor.
çekiyorum.
Konuşanları çek.
Hı hı.
Tekrar anlatayım. 3 grubumuz 5 takım olacak. Bir grubumuzda 6 takım olacak. Bunun bir çarkımız var burada yuvarlak, görme engelli arkadaşlarımıza anlatalım. Bu çarklara A, B, C, D'yi yazdık ve o çark dönecek. Bir 10 saniye falan dönüyor. Döndükten sonra bir grup ismi çıkacak ve ondan sonra da 6. takımı belirleyeceğiz burada. Ama bugün bu organizasyonun buraya gelmesindeki tabii ki emekleri olan Domino Komisyon üyelerimiz var. Derneğimizin kıymetli üyelerinden Erkan Pehlivanoğlu burada, değil mi?
Evet. Evet.
Evet Erkan, bir şeyler söylemek ister misin?
Yani ne diyebilirim?
Erkan Bey çekelim.
Derneğimiz için sosyal bir etkinlik olacak. Güzel bir etkinlik olacak. Ben bütün gruplara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hukuktan sorumlu başkan yardımcımız Mikail Güçlü Bey var burada. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, ben de bütün katılımcılara öncelikle başarılar diliyorum. Umuyorum ki yaz dönemi olmasına rağmen çok güzel bir etkinlik olacak. Dernekte hep birlikte öncelikle eğleneceğiz. Daha sonrasında da yarışacağız ve güzel bir rekabet olacak. Ben şimdiden bütün yarışmacılara başarılar diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkürler. Derneğimizin genel sekreteri Bilal abimiz. Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben de bütün katılımcılara başarılar diliyorum. İnşallah.
Sevgili izleyicilerin de olduğunu söyleyeyim.
Tamam, tamam.
Evet, derneğimizin kıymetli üyeleri de burada.
Şöyle bir gösterelim.
Onlar da bir şeyler söylemek isterlerse tabii onlar da söyleyebilirler.
Görüntü alın.
Devam ediyorum.
Evet. Kura çekimimize geçiyoruz arkadaşlar. Heyecan dorukta hangi grup 6 takım olacağını şimdi çark dönecek ve çarktan da göreceksiniz.
Evet.
Melike Hanım, siz de gösterin ekranı.
Gösteriyorum.
Evet.
Evet.
Bismillah. Bastık.
Bence C takımı. Aha dönüyor.
Evet. Dönüyor.
Tahmin alalım bu arada, ben C diyorum.
Bence A.
A diyen var.
A. Sessiz olun.
B diyen var.
D çıktı.
Hiç kimse bilemedi.
D grubu
D
D.
altı.
takımı 6.
Evet, D grubu 6 takım olacak arkadaşlar. 6. takımda en son olan takım olarak yerleşecek oraya. Şimdiden söyleyeyim.
Evet.
En son kim kaldı? Evet, kura çekimimize başlıyoruz. 21 takım yerleştirdi mi çarka?
Evet.
Evet, 21 takım çarkta yerleşti. A1'i çekiyoruz şimdi. A1 bakalım kim? Evet.
13. takım Adem Sevindik, Veli Avcı.
Evet, Adem Sevindik, Veli Avcı A1'in ilk takımı oluyor.
A1.
Evet, hemen yazıyoruz, notlarımızı alıyoruz. Çarktan da siliyoruz kendilerini.
Evet. Evet.
Evet, B1'i çekiyoruz arkadaşlar.
Şimdi B1'i mi çekeceğiz?
B1'imizi çekiyoruz.
Evet. Evet, dönüyor.
9. takım Oğuz Karadağ, Erkan Pehlivanoğlu.
Oo!
B1'de Oğuz Karadağ.
B1 geldi.
9. takım.
Evet, 9'u siliyoruz hemen. C1'i seçiyoruz arkadaşlar. C1.
Üçüncü takım Mürsel Özcan, Cengizhan Carlak.
Nursel Özcan, Cengizhan Carlak. Evet, C1'e geldi.
Şimdi D1'i mi?
D1 seçiyoruz.
Çarktan silelim.
Sildim.
Noktamızı alıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Yayından sonra da alırız.
Evet.
12. takım Ramazan Koçak, Yeşim Başak. D1.
Oo.
Bunlar da D1.
D1'e geldiler.
Burak'ın gönlü burada sıcak tabii.
<laughs>
<laughs>
Şimdi A2 mi?
Evet, A2.
6 6'ydı değil mi? Evet. 6 takım oluyor bunlar. Evet.
A2 için.
A2.
Çevirdik.
A2'nin geliyor. Adem Sevindik Veli Avcı'ydı değil mi A1?
Evet.
Evet. Bakalım ikinci rakipleri.
14. takım Mehmet Coşkun, Recep İkiz.
Oo, Mehmet Coşkun, Recep Ekiz.
A2 güçlü, evet.
Evet.
Şimdi D2.
Evet, B2 geliyor.
Bizim grup.
B2.
Bakalım.
Ama ben tam ben uzun ölçüm olmadı.
O sizin grupta olmayalım biz ya.
Kesin biz geleceğiz İbrahim. Dikkat et bak.
Ve
Evet.
16. takım Sami Topçu, Hasan Korkmaz.
güzel.
Oo, Sami Topçu, Hasan Korkmaz. B2'ye geldiler. C2'yi seçiyoruz.
Biz geliyoruz.
<laughs> Evet.
Yani böylelikle bakın her şey şeffaf arkadaşlar. Bu takipçilerimize.
Bir de şunu söyleyeyim. Burada bizim bir hatamız varsa YouTube'dan, Facebook'tan yazacağız. Bize çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
10. takım Fatih Karadayı, Erdal Sönmez.
Evet.
Oo, C1.
Oo.
Evet.
D2'ye geldiler değil mi?
Evet,
D2'yi seçiyoruz. Evet.
D2'yi çekiyoruz.
C2 seçelim.
Tamam, D2'yi seçiyoruz.
Şimdi D2. Denizli 2.
Evet.
Ve
17. takımımız Ramazan Yeşilyayla ve Mehmet Beşpınar.
evet.
Mehmet Beşpınar, Ramazan Yeşilyayla D'nin ikisi oldular. A'nın 3'ü çekiyoruz. Evet, A'nın 3'ü geliyor.
15. takımımız Gazi Atik, Kenan Atik.
Gazi Atik, Kenan Atik A3'e geldi.
Oo, A grup bayağı heyecanlı.
Aa, grubu çok çekişmeli.
Evet, ölüm grubu mu olacak bakalım. B3.
B3 için çeviriyoruz.
Evet.
11. takımımız Bilal Bayri, Hüseyin Dönmez.
Oo, bravo. B3'e geldiler. Evet, C3'ü seçiyoruz.
Bizim rakibimiz belli oluyor.
C3 için çevirdik.
İbrahimler bize gelmesin ya.
Biz kesin buraya düşeceğiz ya.
Yorumlar da geliyor.
Altıncı takımımız Abidin Solmaz, Güneş Mercan.
Oo, Abidin Solmaz, Güneş Mercan.
Güzel, güzel. Harika.
Evet.
Miko siz A'ya çıkacaksınız.
Ölüm grubu ya, oraya
D3 değil mi?
Evet,
çıkmayın.
D3 geliyor.
D3'e geçiyoruz.
Öyle hissediyorum şu an.
Evet, D3 geliyor.
D3 geliyor.
Ben buraya çıkmak istiyorum arkadaşlar.
Evet. Oyuncular heyecanlanıyorlar.
Orada altı takım var.
Evet.
Olsun.
Ve düştü.
Beşinci takım Handan Solmaz, Ahmet Delice.
Oo, Anne Solmaz, Ahmet Delice.
Oo. Ahmet Delice de güçlü bir rakiptir.
Evet, A4'ü seçiyoruz. Artık gruplar şekilleniyor yavaş yavaş. A4.
A4 için çevirdik.
Biz buraya düşersek zaten İbrahim'in şampiyon oluruz buradan. Ya sondan ya baştan.
Hop.
Evet.
Dördüncü takım Ramazan Cömert, Tuğba Öztürk.
A takımında.
Oo, Ramazan Cömert.
A4.
Evet. B4 geliyor.
B4 gelsin.
Evet.
Gönderin.
Oğuz Karadağ da heyecanlı. Rakibini inceliyor, notlarını alıyor.
Taktiksel çalışmalarına başlayacağım bugün.
Erkan'la yan yana oturuyoruz zaten.
Evet, evet. Evet, B4.
B4. İkinci takımımız Tahir Bulut, Selman Arslan.
Oo, evet.
Oo. Ankara.
C4 geliyor.
C4 için
C4 patlayıcı.
Evet.
çeviriyoruz.
Evet, güzel espriler.
Bakalım kimler, kim geliyor C4'e?
C4.
Birinci takım İlyas Mutlu, Hasan Topal.
Of.
Oo, evet.
Bu da güçlü bir rakiptir.
B'ye kaldı.
D4 geliyor.
D4 için çeviriyoruz.
Artık çevirmece.
Mikail buraya mı düştün lan?
Çevirdik.
Evet, oraya düştüler.
İlkerler A'ya düşeceksin.
Daha var, daha var.
Dur bakalım daha var.
Daha var arkadaşlar.
Bir takım daha çekecek.
D4'e 20. takımımız Adem Uçar, Serkan Özkan.
Oo,
Evet,
Biz gene
evet.
A5'i seçiyoruz.
Evet, A5 seçiyoruz ve A
A takımlarını
A bitiyor.
tamamlanıyor.
tamamlıyor.
Tamamlanacak. A5'e geliyor.
A grubu bitiyor.
A takımımız A grubu tamamlanıyor.
5 için çevirdik.
Çevir. Evet, geliyor. Heyecan dorukta. Bakalım.
ölüm grubu gibi grup ya.
Mikail Güçlü İbrahim Olan.
18. takım Mahmut Yazıcı, Ali Varlık.
Biz değiliz.
Oo, evet.
Oo, Mahmut Yazıcı, Ali Varlık.
A grubu tamamlandı.
B5 geliyor. B de tamamlanacak.
İbrahim bize gelmesin. İstemiyorum ben.
%25 bize.
Bakalım buraya kimler gelecek?
Biz artık buraya düşelim ya. Ne bu abi? Hiç kuraldan çıkmıyorum ben bugün.
8. takımımız İbrahim Holat, Mikail.
Oo!
Vay vay vay.
Evet, burası arkadaşlar.
Bizim gruba gelsin.
Evet. Aynen.
Evet, Bilal abi, ben, Erkan.
Yemin ederim.
Gelsinler, gelsinler.
C5'i seçiyoruz.
C5 geliyor.
C5 için çevirdik.
Ve çeviriyoruz.
Kamil çeyrek final garanti oldu.
He, doğrusun. Çeyrek
<laughs>
19. takımımız C5'e yerleşiyor. Durmuş Dönmez, Abdullah Yakın.
Oo, evet.
D belli oldu mu Burak artık?
Efendim?
D'nin grubu belli oldu artık.
Evet, D grubu, evet.
D grubun son iki takımı
Evet, gene de şey yapın.
Onları da söyleyelim.
Pınar Kesen, Cevat İşler D5,
Evet.
ve
Pınar Keleş ve Caner Keleş de D6.
Evet.
evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şunu söyleyeceğim. Şimdi hakem atamaları, maç programı ile ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Maç programımız ve maç saatleri 5 Temmuz'da açıklanacak arkadaşlar. Ve hakemler de 3 gün öncesinde veya 2 gün öncesinde o komisyonun vereceği kararla açıklanacak. Hakemler bir yan grubun, yani B grubu oynuyorsa C grubundan veya A grubundan veya D grubundan hakemler olabilir. Onu şimdiden söylüyorum. Aynı gruptan olmayacak. Çünkü olsun, bir şey olur, sıkıntı olur.
Tamam.
Ama yan grubundan olacak, hakemler olacak. Bununla ilgili de şimdiden söylemiş olayım.
Taşlar dizilecek mi?
Hayır, dizilmeyecek.
Dizme yok.
Sayma isterse
Sahne yok.
Yok.
Hayır, yok.
Yok. Ters atacağız abi. Dizme yok, sayma yok.
Ters atacaksın. Bir problem olduğunda bizim gruba bunlarla ilgili kuralları attık. İşte 10 saniye, 20 saniye gibi şeyler var. Düşünme süreleri falan var. Eğer bunlar yaparsa hakem inisiyatifinde hakem burada şey yapacak, puan kıracak veyahut da yapacak.
Hızlandırmaya çalışacağız.
İtiraz Domino Komisyonu'na.
Aynen. Maçlardan bir saat içerisinde yani bir saat geçmesini şey yapar, bize itirazda bulunabilir.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şimdi ayın kaçında başlayacağını bilmiyorum ama ben ayın 15'inde acilen il dışına çıkacağım. Memlekete gideceğim.
Hı hı.
10 günlük bir şeyim olacak. Bu turnuvada kaçırırsam Mürsel Hocam ben.
Hı hı. Sizin isminiz nedir? Hı hı.
Hangi gruptaydı?
Bununla ilgili ne yapabiliriz?
Vallahi onunla ilgili fazla bizim yapacağımız bir şey yok.
Ne yaparsınız?
Onu söyleyeyim.
Maç programı ayarlarsın.
Yani hükmen yenik sayılırsınız.
Burak Bey, ben bir açıklama yapayım bununla ilgili bir saniye.
Maç programı ayarlayalım.
Arkadaşlar, şimdi önce şunu söyleyelim.
Şimdi
Hangi grupta yapıyorsunuz arkadaşlar?
C1.
Ha?
Bir saniye.
C1. C grubu 1.
Evet. Şimdi dostlar, şunu söyleyelim. Bir, biz burada üst kuruluşlarımızın, yani Görme Engelliler Spor Federasyonu veya Türkiye Körler Federasyonu'nun yapmış olduğu etkinlik takvimini mümkün olduğunca dikkate alacağız. Ve tabii ki Türkiye Görme Engelliler Derneği'nin yapmış olduğu etkinlikleri dikkate alacağız. Ve makul süreler içerisinde sizlere maç takvimini duyuracağız. Bu takvim içerisinde bir maçımız var. Diyelim C grubunun maçı pazar günü olacak. O rakibiyle anlaşır ve domino komisyonunu bir gün iki gün önceden bilgilendirirse domino komisyonu uygun bir hakem tayin ederek bir gün sonra iki gün sonra bunu maçı gerçekleştirebilir.
Bütün grup maçları.
Evet ama evet bütün tabii yani bütün grup
Yani bütün grup
5 takım ve 5'ini ikna
Evet, tabii.
Evet. Ama kural şu olacak. Bir, rakiple anlaşılmış olacak. İki, domino komisyonuna süresi içerisinde bu bildirimin yapılmış olması gerekiyor. Aksi takdirde kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Genel başkanın takımı bile olsa hükmen mağlup olacak.
C grubu da zaten Ağustos'tan önce başlama ihtimali yok.
Evet, siz şey yaparsınız.
Yani öyle söyleyeyim yani. Hani Ağustos'tan önce başlama
Kaç gün önceden bildiriyor?
Şöyle 5 Temmuz'da ilk grubun maçlarını A grubuyla başlayacağız zaten. Yani bir 10 gün öncesinden falan açıklamayı düşünüyoruz.
ABC diye gideceği için abi sana
Aynen. Yani Ağustos'tan önce olmayacak sizinki.
Diye tahmin ediyoruz.
Yani öyle görünüyor. Yüzde tabii ki opsiyonu da bırakayım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu turnuvaya yedek katmayı falan düşünüyor musunuz?
Yok. Yok, şu anda bir yedek olarak şeyimiz yok, düşüncemiz yok.
Çok özür dilerim. Bir sorum daha var.
Tabii.
Bu şimdi A grubunun maçı atıyorum 15'inde.
Hı hı.
B grubun maçı da 25'inde mi oluyor yani? Bir hafta sonra mı oluyor?
Şöyle hafta sonları yapacağız.
Haftalık mı oluyor bu?
Mesela A grubu 16 Temmuz'da oynandı mesela, örnek veriyorum.
Evet.
Eğer derneğin bir etkinliği yoksa bir sonraki hafta 22-23 oluyor.
Derneğin değil. Senin üst kuruluşların bir etkinliği olmaz.
Üst kuruluşların, yani örnek veriyorum. Yani derneğin
O zaman ben şöyle oluyor Burak Bey, o zaman benim bir sıkıntım olmuyor.
Ya olmayacak gibi görünüyor işte.
Tamam.
Yani dediğim gibi Ağustos'tan önce öyle bir Evet.
Oynatmaya anca sıra geliyor. Tamam. Çok teşekkürler.
Sen bir de emekli olduğun için torpil geçeriz sana.
Evet. Başka söz almak isteyen var mı?
Teşekkür ederim.
Artık
Ben de herkese başarılar diliyorum. Güzel bir Temenni ediyorum.
Keşke şöyle bir şey yapsaydınız.
Nasıl ya?
Keşke şöyle bir şey yapsaydınız.
Evet.
Yedekleri koysaydınız. Daha mantıklı olurdu. Yani bilmiyorum tabii.
Ya her
Oynamış maçı yedeğe sokamazsın abi.
Her turnuvada bir ders alıyoruz Hüseyin abi. Bunu da değerlendiririz. Gelecek senedeki turnuvaları da yaparız. Çünkü geçmişte de 3 takım olduğunda da bu sefer kişiler kendi aralarında biraz kırgınlık da yaşıyorlar.
Evet, yani oynamayan takım alındı falan.
Ben oynamayayım, o oynasın. Yani biz iki takım.
Hayır, yani oynama. Mesela diyelim ki ben işte Bilal var. Bizim bir tane yedeğimiz var.
İşte tamam, o yedek oynamayınca o kırılıyor.
Abi onu da şey yaptık. Sen de kartonların resmini yapıyorsun.
Evet.
Gelmezsen onu
Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese çok sağ olun. Görüşmek üzere. Evet,
Yayını durdurur musun?
He.
Tamam, kapat.
Grupları yazdım mı?
Evet.
Tamam.
Bitti bitti.
Gördüyse
Maç programını yapacağız sonra, tamam mı? Sen onları
İçeride araştırma.